Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Cemre Solmaz'ı İbisPaint X'ten e, e, boyayarak değiştireceğiz. Bazı yerlerde duraklatacağım, ilerleyip geri geleceğim. E, şimdi Cemre Solmaz'ın saçlarını mavi yapacağım. Gözlerini yeşil ve dudaklarını da kırmızı yapacağım arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Hem size de öğreteceğim. İlk öncelikle ben her şey yapmaya, yani çizim yaptığımda buradan böyle ilk önce kenarlarından başlıyorum. Bu şekilde. Olmadı tam ama neyse artık belki düzeltirim birazdan. Bu şekilde kenarlarından düzeltiyorum. Ben yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, yaptım. Şimdi kalemimi büyütüp yaptığım şeylerin içini boyayacağım. Buralar da uzun sürecek ama birazcık size görün yaptığımı. Evet, ben yapıp geleyim bunu da. Evet arkadaşlar, mavi yaptım. Şimdi gözlerine ne demiştik? Yeşil demiştik. Yeşil yapacağım. Çok da güzel olmadı ama yine de yapmaya çalıştım. Bu şekilde en şey ince fırçayı seçip göz bebeğinin kenarlarından geçiyoruz. Arkadaşlar bu arada istek varsa şey yazabilirsiniz, yorumlara yazabilirsiniz. Bu şekilde yapıyorum. Öncelikle. Belki gözü falan olmayabilir ama yani saçları falan fark eder. Renki, renk, renki, <laughs> rengi. Evet, yapıyorum. Taşırdım ama orayı videoyu duraklatıp oraları yapamadıklarımı tekrardan yapacağım, sileceğim. Bir siyah seçelim. Göz bebeğini oluşturalım. Evet, bu kadar büyüklük yeterdir. Ay, ama burası gitmiş. Tekrardan yapalım. Şey oluyor bazen, mesela şurada göstereyim. Böyle çizerken dokunduğunuzda ekrana bir, te, bir, bir defa gidiyor. Gitmedi bu sefer. Heh, şimdi gitti. Bu şekilde. Bunu siyah yapalım hemen. Şimdi dudak, dudağa geldi sıra. Dudağı da kırmızı demiştik. Kırmızı yapıyorum hemen. Dudakta belki çok iyi olmayabilirim ama yapacağım işte bir şeyler. Evet. Arkadaşlar bunun detaylı anlatımını istiyorsanız yorumlara yazın. Ben anlatabilirim. Ama internetten de bakabilirsiniz. Bu şekilde yapıyorum.
Evet arkadaşlar, sıra geldi çok güzel, en güzel yerine. Şimdi saçı biraz güzel olmadı ama buraya basıyorum, bakın. Şuraya bastım. Buradan yumuşak ışık seçiyorum. İlk başta bu şekilde oluyor, böyle boyalarım yani şey sulu boya su dökmüş gibi oluyor. Ama buradan bulanıklaştırmayı seçtiğimde buradan böyle sanki kendi saçına dönüyor. Yavaş yavaş. Böyle gözleri hiç olmadı ama yaptığım şeyler. Şimdi ben şu yüzüne falan taştı ya, onları silip geleceğim. Burada dokunduğum için ekrana gitti onlar. Evet. Şimdi bunları yapıp geleyim. Arkadaşlar bazı düzenlemeler yaptım. Ee, Cemre Solmaz'a yeşil göz olmadı. O yüzden mavi göz yaptım. Dudağını da düzelttim. Saçlarını zaten düzelttim. Yüzüne taşmıştı. Onları da yaptım. Bu şekilde oldu. Eğer e, videonun son, yani ortalarında dediğim gibi istediğiniz bir biri varsa yorumlara yazın. Ben de yapabilirsem yapabilirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı <laughs> konuşamıyorum bugün. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.